Selamun aleyküm dostlar. Deniz ÖZÜPEK kanalına hoş geldiniz. İki kutu güvercin getirdik. Şimdi onları tek tek bantlayıp güvercinlerin arasına bırakacağım. Şu kutuyu şöyle alalım. Şimdi bir tane Arap. Bu şu kutu Fatih kardeşimiz getirdi kuşları. 9 adet kuş var. İki kuşu şunun içine koydum. Kutu dar olduğu için. Arap'ı bu şekilde bırakıyorum. Şu şekilde bakayım. Hani kaçmayacak tarz kuşları. Şöyle biraz kuyruklarını falan bir makaslayalım. Kendilerine gelsin hayvanlar. Bir adet boz dumanlı. Bir adet beyaz yavru. Kuşlar hep yavru. Arkadaşlar. Şu şekilde. Bir adet beyaz yavru. Bir adet kirli akkuyruk. Arkadaşlar bunlar da aynı şekilde benim gibi makaslamış ama bu hayvan zaten tüyünü düzmüş. Bunun kuyruklarını alalım. Kendi aynalı güzel ak kuyruk bir dumanlı. Bu şekilde bırakalım. Bunlar kendi yanar dönerlerinin yavrusu. Pardon, bunlar Urfa'dan gelmiş arkadaş. Arkadaşlar. Bunu da şu şekilde bırakalım. Bantlanacak kuşlar değil yani arkadaşlar. Bantlanacak sadece şu iki beyaz var. Bana. Bir de şu dumanlı. Bırak.
Bozları da bırakıyorum arkadaşlar. Hatta bu kuşun paçası şey olmuş. 9 tane kuş bu kutudan çıktı arkadaşlar. Bir boz takkalı. Kendi yavrularından arkadaşımızın. Bu ikisi yuva kardeş bozla boz takkalı. Kuşlar kanat yönünden zayıf. Nefeslenecekler burada Allah nasip ederse. Bu ikisini de babam Hasan abi diye bir arkadaşı var. Ondan getirdik yol başından. Sarı yavruları bantladım ben arkadaşlar. Kuşlar muazzam kuşlar. Şu şekilde bıraktım. Evet arkadaşlar. Yürüyün bakın sarı çocuklar. Şu şekilde kuşlar çoğaldı. Karışın hadi karışın. Aşırı bir fırtına var. Bu arada Perçem Beyaz'la kendi 9-10 yaşındaki <clears throat> beyazımı götürdüm. Hüseyin kardeşimize verdik. Takkalı gök boşa çıktı. Onu da kendi yavrusuyla eşleştirdim tekrardan. Kendi yavrusu da hangisi? Şu arkadaşlar. Şu takkalı boz dumanlı var ya arkadaşlar. Bakın şu. Bununla eşleştirdim takkalı gökü. Araba uçurayım diyorum da çok aşırı derecede rüzgar var. Şu şekilde ağaçlara bakarsanız belki video sesinde de çıkacak. Kuşlara bir yem verelim. Kamera dursun.
Aç değilsiniz herhalde he? Canavarlar. Boz yavrumuz kırgın. Kendi yavrumuz takkalı gökün.
Kuşları koyun sürüsü gibi yaptık arkadaşlar, işte görün. Son gelen yavrular. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Rüzgardan dolayı kuş uçuramayacağız. Allah'a emanet olun. Yeni izleyen arkadaşlar takipte kalsın lütfen. Abone olup destek vermeyi lütfen unutmayalım. Hayırlı günler.